Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Last Day on Earth'te sezon on dört hakkında konuşacağız ve bugün on dört Şubat arkadaşlar, Sevgililer Günü, Sevgililer Günü'ne özel bir hediyemiz var. Ee, oyun yapımcıları tarafından bizlere gönderilmiş bir hediyemiz var. Sizlere ondan bahsedeceğim. Hediyemizin içerisinde neler varmış gerçekten ben de e, merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı, videolara yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yedek hesabımda da birazdan e, Jurassic Survival yeni dinozorlu hayatta kalma serimiz e, devam edecek. Onun da videosunu paylaşacağım. Sizler de takip etmeyi unutmayın. Linki açıklamalar kısmında. Instagram ve Discord'dan da sizlere bilgi vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Oradan da bizleri mutlaka e, takip edin. Şu hediyeyi bir açalım ya, bakalım neler varmış. Inbox kutumuza direkt geliyor arkadaşlar. Herhangi bir e, bildirim falan filan gelmiyor. E, onun bilgisini vereyim. Şu şekilde bir gift paket arkadaşlar. Bakalım hediye paketimizi açalım. İçinden yüz tane e, caps çıkıyor. Onun dışında beş tane kırmızı kupon. Bir tane değişik e, bu Amerikan futbolu kasklarından çıkıyor. beş kitimiz var. Bir tane B kompleks var arkadaşlar. Bir de maketimiz var. Baya güzel hediyeler çıkıyor yani bu arada. Şöyle alalım. Bakalım direkt buraya mı geldi? Aynen. Çok iyi. Şu kaskı deneyeceğim ya. Bu kasktan bende yoktu herhalde. Şu üzerimizdekiyle de ne gider ama. Fena değil. Yani bununla e, uygun bir set e, yapmam lazım. Şöyle biraz daha sportif olması lazım. Kask kırmızıydı değil mi? Şöyle kırmızı bir pantolon, e, altına ayakkabı ya da şu daha iyi olur gibi geldi. Üstüne de yine böyle e, sportif bir şey olması lazım. Şundan sportifi olamaz herhalde ya. Ayakkabı da yani şöyle bir şey olsun mesela. E, bakalım. Atlet çok sportif oldu abi. Onu bir değiştirmek lazım. Yani e, ne şu olur gibi ya. Fena olmadı. Değişik bir şey oldu ya. Neyse şu e, asıl ekipmanları bir giyelim. İşlerimiz var. Şöyle kaskı da buraya bırakalım arkadaşlar. Burası benim özel e, kıyafetlerin olduğu bölüm. Full mü ya bura? Fullmüş abi. Şunları... Ha. Dur bunlar dursun. Şunu değiştireceğim. Ayakkabı mı? Bir de ayakkabıyı değiştireceğiz. Tamam, burası e, bu şekilde iyi. Kaskı da koyacağım ama şu anda e, başka bir yere koyayım. Dursun, sonrasında aktarırım. Arkadaşlar onun dışında sezon on dörtten önce bir de mor blueprint açacağız arkadaşlar. Onu bekletmiştim. Gördüğünüz gibi sekiz tane mavi, on dört tane yeşil var. Ee, şuradan da bayağı bir e, altmış dört tane. Oradan da yeşil gelecek altı tane. Onlarla birlikte bir tane mor edecek. O kadar cüzdan bir tane mor edecek. Onu sizin de görmenizi istedim. Sonrasında sezon on dört hakkında birkaç e, konuşacağımız var arkadaşlar. Şöyle yolumuza devam edelim. Mor blueprint umarım güzel bir şey çıkar.
Blackport Polis Departmanı'na doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz kaç tane cüzdan var abi burada? Ee, sekiz tane mavi var. on dört tane, yani cüzdan sayısı olarak baksak yirmi iki şöyle. Şu aşağısı yirmi iki ediyor, tamam mı? elli de burası yetmiş iki oldu. seksen altı tane cüzdanı çevirip bir cüzdan yapacağız. Yani mantıklı mı diye düşünenler olabilir mutlaka. Şu şekilde e, onun detaylarını da anlatacağım size. Yani ne aşamada mantıklı olur, hangi aşamada mantıksız e, olur diye konuşacağız. Mekanımıza geldik abi. Ee, şuradan cüzdanları çevireceğiz. Öncelikle şundan bahsedeyim sizlere. Mesela bende bazı e, blueprintler bulunuyor arkadaşlar. E, o yüzden yani şu anda mavi açmam çok mantıklı değil. Mavi istediğim çoğu blueprint'i elde ettim. E, beyazda zaten çok işlevsel bir şey çıkmıyor abi. E, onun dışında benim mor açmam lazım şu anda. Onun için de yapmam gereken mavileri çevirmem gerekiyor. Ama sizin daha hiç blueprintiniz yoksa mavi bulduğunuzda kaçırmayın. Direkt e, kullanın arkadaşlar. Mavi de açın. Ee, orada çünkü çok fazla şey yapmıyor. Ya da yeşilleri mesela beyazları doldurdunuz. Hep bütün artık hepsi okunmuş blueprint çıkıyor. Yani sizde olanlar çıkıyor. Artık mavi açmaya başlayın. on tane yeşili o zaman maviye çevirin. O aşamada biraz daha mantıklı olabilir. Ben şimdi e, şu yeşilleri beyazları bir yeşile bir çevireyim abi. Şimdi de yeşilleri maviye çevirelim. Gördüğünüz gibi cüzdanla eriyip gidiyor abi. Bir taneye düştük. dört tane beyaz zaten hiçbir amacı e, yok diyebiliriz ya. Bir de anahtarımız var. Şuradaki odalardan birini de açayım ya. Gelmişken. Atlet falan çıkan yerler burası arkadaşlar. Belki şansımıza çıkarız. Yani o atleti merak edenler, başta denediğim atleti merak edenler buradan çıkıyor. Ee, bu sefer çıkmadı. Suyumuz çıktı. Bu arada mor cüzdan çok iyi ya. Şöyle on on beş tane olacak, tamam mı? Çok ihtiyacını görür. Çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım e, ne gelecek. Umarım güzel bir şey elde ederiz. Ya böyle maket için gelebilir, tamam mı? Sawblade için gelebilir. E, onun dışında M on altı falan için gelebilir. V S S için geldi. Yani fena değil abi. E, bunu da açmış olduk. Mordan başka neler çıkıyormuş ona da bakalım. E, dört tane silah çıkıyor. Çok iyi ya. Bir tane SWAT set çıkıyor. E, stil çıkıyor arkadaşlar ve on beş tane caps çıkıyor. Bu da gayet e, güzel bence. Gerçekten e, güzel eşyalar da çıkıyormuş mordan. Ama tabii maviden açsanız burada beş tane, dört tane, e, hatta ne beşi dördü, on tane, e, ikişer ikişerden yirmi tane toplam silah çıkartıyorsunuz falan filan. Bayağı bir zırh da çıkarmış oluyorsunuz. Meşale bitti ya bu arada. Arkadaşlar şimdi sezon on dört hakkında birkaç detay göstereceğim sizlere. Yeni gelecek e, yeni bilgiler var arkadaşlar. Sezon on dörtte neler geleceğine dair. E, bu sezon on dörtte geleceklerin hepsi krater bölgesinde değil. Bir de tekli kısım için bir e, güncellememiz var. Ondan da bahsetmek istiyorum.
Arkadaşlar sezon on dört krater kısmı için gelecek, yani online kısım için gelecek ama tekli kısım için de e, bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz sezon on üçte port eklenmişti. Şu anda bulunduğum bölge gayet de güzel, kanalizasyon kısmı da var. Yani aslında iki lokasyon gibi düşünebilirsiniz. Ama hala böyle bizleri merak ettiren açılmayan laboratuvar, denizaltının olduğu kısım e, gibi bölgeler vardı. Laboratuvar şu anda tam olarak gördüğünüz nokta. Hatta bakın e, enfeksiyonlu şeylerin burada olduğu da belli zaten. İçinden değişik değişik e, yani bunlar ne e, anlamlandıramadım da ama sanki böyle damar gibi bir şeylerin olduğunu da görebiliyorsunuz. Bu zombilerle alakalı bir durum arkadaşlar. Aynı zamanda bir de denizaltımız vardı. Belki denizaltı da sezon on dörtte bizlerin karşısına çıkacak ama benim öncelikle kesin gözüyle baktığım yer burası. Burayla alakalı şimdi sizlere iki görsel göstereceğim. Birini daha önceden görmüştünüz ama onu da görmenizi istiyorum. İkincisiyle bağlantılı. İkincisi asıl yeni açıklanan bir konu arkadaşlar. Bunu da görmenizi istiyorum sezon on dört hakkında. Önceden bilgileri almanızı, almanızı Sezon on dört hakkında önceden bilgi edinmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü sezonlar geldiğinde e, bir an böyle İngilizce'de olunca karma karışık gibi geliyor ama benim bu videolar sayesinde çoğunuz e, daha iyi adapte olduğunuzu söylüyorsunuz. Umarım yine bu şekilde olur. Diğer sezonlar için de kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk görselimiz bu şekilde, her taraftan ağaç dalları, bitkiler falan çıkmış. Laboratuvarın da çökmüş bir kısmı var. Muhtemelen sezon on dörtte laboratuvarın bir kısmı çökecek ve biz de oradan içeriye gireceğiz. Belki de kapıdan sonrası böyledir bilmiyorum ama bana sanki bu görsel e, onu ifade ediyor gibi. Ya da şöyle olur, e, iki katlı bir yer olur. Birinci katından girersin, ondan sonraki kısım, ikinci kata inen kısım çökmüş olabilir ve buradan bitkilerin arasından geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Bu görseli zaten önceki videolarda göstermiştim. Asıl görselimiz e, yeni bugün paylaşılan bir görsel var arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu görselde laboratuvarın iç kısmını görebiliyoruz. İki katlı olduğunu da zaten buradan anlıyoruz. Yeşilin de yoğun olduğunu fark etmişsinizdir. Yani böyle duvarlarda falan aslında radyasyon mu yoksa bitki mi tam tespit de edemiyoruz ama giriş kısmındakinin bitki olduğundan eminiz arkadaşlar. Buradaki belki radyasyon olabilir ve burada da e, muhtemelen radyasyonla uğraşacağız. Bunker Bravo gibi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bir tane makinemiz var üst katta. Bu makinenin ne işe yaradığını bilmiyorum ama muhtemelen içerideki havayı temizlemeye falan yarıyor olabilir. Çünkü e, bayağı bir böyle şeyler var. Havalandırmaya benzer yapılar var arkasında. Onun dışında işte sol alt kısımda mekanikler var. Sağ üstte bir tane e, böyle havalandırma gibi bir nokta var arkadaşlar. Bence bu noktaya işe yarayacak. Sağ tarafta da bir tane arabamız var. Yine e, muhtemelen burada belki alt kata bir şeyler bu arabayla taşıyor da olabiliriz.
Ya da bu arabayla e, zombilere hasar veriyor da olabiliriz arkadaşlar. Şöyle itelesek mesela üzerlerinde patlasa aynı o toksiklerin zehri gibi içinde e, zehir de olabilir. Bu arada aşağıda asansör gibi, yani adeta Bunker Alpha'nın girişindeki asansöre benzeyen bir olay var. Bence burada bir deney yapılıyormuş ya da e, muhtemelen belki de bu e, zombilerin tedavisi için kullanılan yer de olabilir burası. E, önce de, önceki sezonlarda Harry vardı biliyorsunuz. Zombiler için bir tane iksir üretiyordu. O iksire benzeyen şişeler de olabilir bunlar arkadaşlar. Onu da görmüş olacağız. Belki de zombi yakalayıp buraya koyacağız. Çünkü Genesis'i daha önceden bu işlemler için de kullanmıştık diye hatırlıyorum. Ee, bunlar da araştırma yapacaklar. Ee, bu şekilde de olabilir ama gerçekten güzel bir lokasyon bizleri bekliyor. Umarım e, eğlenceli olur. Bol ödüllü olur. Çok da zor olmaz arkadaşlar. Herkes rahat rahat yapabilir diye düşünüyorum. Yani radyasyon varsa biraz bizim için riskli olacak tabii ki. Anti-raid'e falan ıvıra zıvıra ihtiyaç olacak ama bence şu havalandırmayı tamir ettirdiğimizde e, bu radyasyon olayını da çözmüş olacağız. Belki de radyasyon yoktur. E, tamamen ben e, şu anda o camlar yeşildir. Etraftakiler de bitki parçaladır. Umarım bu şekilde e, olur. Biz de problem yaşamadan laboratuvarı temizleriz. Güzel ödülleri olsun. E, bu bölgeden ödüller elde edebilelim. Güzel itemler elde edebilirim. Önemli olan nokta da orası. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim.